Evet.
Tekrardan hoş geldiniz.
Eyvallah. Nasılsınız?
İyiyiz.
İyi misiniz? Vallahi ne güzel. Genç sofrası var bu akşam. <laughs> Güzel.
Başkanım siz de genç sayılırsınız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sayılırsınız değil canım.
Bak. <laughs> Titiz arkadaş. Nasılsınız?
Başkanım iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İsmi?
Turgay.
Turgay. Batuhan Turgay.
Başkanım şöyle terlikleri hemen.
Emre. Emre'cim memnun oldum. İsminiz?
Siz nasılsınız? Yalçın.
Yalçın.
Aslan ben de.
Umarım hepsini tutarım aklımda. Bu hizmet istiyor. Onu yapabilmek, yapmak herkese nasip değil. Bize kısmet oldu. Hakkını vermek için çaba gösteriyoruz. Yani şehrin ve ülkenin koşulları makul, akılcı değerlendirildiği takdirde en azından şunu görüyorum ki bulunduğu yerin misli misli fazlası bir yerde olacak bir kabiliyete sahip ülkedeyiz, şehirdeyiz yani.
Taşı toprağı altın.
Yani çok çok kıymetli yani. Boşuna, bazen boşuna zaman kaybediyoruz. Boşuna didişmeler, boşuna münakaşalar vesaire. Ama aşılacak, ben hep diyorum bunların birçoğu toplumsal olgunlaşma.
Başkanım. Valla umut aşılıyorsunuz bize öyle diyeyim.
Öyle ama niye bak tam tersi ben de buradan umut alıyorum yani. Bu kadar kabiliyetli insanın olduğu yerde biz bunu hak eder miyiz arkadaş ya? Olmaz yani. Hak etmiyoruz yani. Onun için olacak kesinlikle çok yakın.
Güzel günler olacak mı?
Çünkü siz varsınız. Yani ben her gittiğim okul, ortam, gençler, çocuklar bazen öyle şaşıyorum ki yani ya çok büyük zenginlik. Bizim insanımız gerçekten çok büyük zenginlik ve çok zeki bir nesil de var. Yolunuz açık olsun. En büyük güvence o yani.
Sizin de var.
En büyük güvence insanı. Yani öyle taşı toprağı altın falan işin hikaye kısmı. İnsanı altın yani. İnsanı çok değerli. Ama bazen yönetemiyoruz, beceremiyoruz. Eksiklerimiz var. Aşacağız onları. Yani hep beraber aşacağız. Allah kabul etsin. Teşekkür ederiz sofranız için arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Ne demek?
Afiyet olsun.
Lafınızı bölüyorum.
<laughs> Estağfurullah.
Ben 30 tane yere başvurmuştum birinci sınıfta İstanbul'a geldiğimde. Hiçbir yerden bana burs çıkmadı. Genelde hep bu adam olayları falan oluyor bu vakıflarda. İlk defa ben İBB'den burs aldım böyle bir kurumdan.
<laughs>
Yani o konuda yani bir duygulandım yani. Hiç beni tanımıyor hiç İBB kimse.
Eyvallah kardeşim. Ne mutlu bana.
Yani adaletli bir burs şeyi olduğunu orada gördüm yani.
Bak 3 senedir burs veriyoruz. Tamam mı? Allah şahittir.
3 senedir alıyorum.
Ekrem İmamoğlu bir kişiye, yani bir kişi ya şuna burs verin.
Şunu da ben
Demedim diyemem çünkü.
Şunu da
Yani niye diyemem? Bir kural tanımladım.
İnanırım yani.
En başta dedim arkadaşlar. Öyle bir kural tarifleyeceğiz ki yani sistem buna karar verecek. Senin belgelerin, senin koşulların, başarın, becerin neyse. Var mı bunun sistemi var. O bitti nokta.
Benim babam da yapıyor ayrı.
Gönülden diyebilirsiniz ki evet hak ettim ve aldım yani.
Fanta isteyen var mı?
Asarın balını da gel salını salını. Asarın balını da gel salını salını.
Adam cebinde taşır.
Senin gibi yani adam cebinde taşır da senin gibi gelini oy oy oy. Cebinde taşır da senin gibi gelini oy sevdim oy oy.